Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün problemlerin ikinci günüyle karşınızdayım. Sayı problemlerine bakacağız bugün. İkinci videosuyla devam edeceğiz. Farklı farklı soru tiplerine bakacağız. Ee, yani problemlerin, sayı problemleri, problemlerin temelini aslında şu an öğreniyoruz. Mantıklarını öğreniyoruz. Yani soruların zorluğu değil şu an önemli olan, soruların mantığını öğrenebilmek diyelim ve devam edelim. Bu soruya bakalım. Ne diyor? Tavuk ve civcivlerin bulunduğu bir kümeste otuz hayvan var. Şurası bir kere civciv olmayacak. Burası mesela tavşan olabilir. Şuraya da yine tavşan diyebiliriz. Bunu bu şekilde yaparsak tekrardan bakalım. Tavuk ve tavşanların bulunduğu bir kümeste otuz hayvan vardır. Bu hayvanların ise toplam seksen dört ayağı vardır. Bu kümeste toplam kaç tavşan vardır diye soruyor. Şimdi kaç sonucun var burada senin? Bak bir önceki videoda da aynı şeyleri yapmıştık. İki tane sonuç yok mu? Bak bir otuz, bir seksen dört. otuz hayvan, seksen dört ayak. E sen burada tavuğa x, tavşanda y dersen şöyle yapamaz mısın? E, x artı y eşittir ne olacak? otuz olmayacak mı? Çünkü tavuk artı tavşan neydi? otuzdu. O zaman x artı y eşittir otuz. Ayaklara bakalım. Tavuğun kaç ayağı vardır? iki ayağı. O zaman x tane tavuğun kaç ayağı vardır? iki x ayağı. Doğru mu? Artı bir tane tavşanın kaç ayağı vardır? dört ayağı vardır. E o zaman e, y tane tavşanın kaç ayağı vardır? dört y ayağı vardır. Eşittir seksen dört. Şimdi ne yapacağız? Elinde iki tane iki bilinmeyen denklem varsa ne yapıyorduk? Yok etme metodunu kullanıyorduk. Buradan birinden birini yok etmemiz lazım. Yani burayı eksi iki ile çarparsak. Bak. Burası ve burası gitti. Burası ne oldu? Eksi ikiye. Burası ne oldu? Eksi altmış. Ne oldu toplarsak? iki y eşittir yirmi dört. Doğru mu? E, y nedir? O zaman on iki. Y'yi on iki bulduk. Y neydi burada? Tavşandı. E sen sana zaten tavşanı soruyormuş. on iki tane e, şey vardır. Neydi onun adı? Tavşan vardır diyoruz. Burada mesela bize tavuğu da sorabilirdi. O zaman otuzdan on iki çıkartır. on sekiz tane de tavuk vardır derdik. Diyelim. Yani sorunun mantığı bu. İki tane elinde sonuç var. O zaman iki denkleme gidebilirsin. Tek sonuç olsaydı eğer zaten tek bilinmeyenli bir denklem oluştururduk. Ama iki sonuç olduğu için iki bilinmeyenli iki denklem oluşturup sonra taraf tarafa toplama veya e, yok etme metodunu dediğimiz metodu kullanarak e, ifadeleri bulabiliriz diyelim ve devam edelim.
Şimdi buraya bakalım. Ne diyor? Ayşe tüm parasıyla beş kalem, sekiz silgi ya da iki defter alabiliyor. Buna göre altı silgi ve bir defter alabilen parayla, alabildiği parayla kaç kalem alabilir diye soruyor. Şimdi Ayşe tüm parasıyla almıyor bunları? Yani parası tamamen bitiyor. Değil mi? Mesela beş tane kalem alıyor, bütün parası bitiyor. sekiz silgi kalem alıyor, pardon sekiz silgi alıyor, bütün parası bitiyor. iki defter alıyor, bütün parası bitiyor. E o zaman bunların toplam fiyatları birbirine eşit olması lazım değil mi? Yani beş kalem eşittir sekiz silgi eşittir iki defter olması lazım değil mi? Çünkü tüm parasıyla alıyor bunları, yani elinde hiç kalan para olmuyor. Bütün parası aldığı için bu şekilde diyebiliriz. O zaman şimdi buradan kalemin rengini değiştirip toplam kaç T L parası olabilir onu bulabiliriz. Bak nasıl bulursun onu biliyor musun? Katsayıların hepsini çarp. iki çarpı sekiz on altı, on altı çarpı beş seksen. Yani seksen K T L olabilir diyoruz. Niye K dedik? Çünkü illa seksen olmayabilir. Bunun katları olabilir. Mesela yüz altmış T L olabilir, iki yüz kırk T L olabilir, ne bileyim altı yüz kırk T L olabilir. Yani seksenin katları olabilir. O yüzden seksen K dedik. Şimdi bize neye ihtiyacımız var? altı silgi ve bir defter dediği için bunların öncelikle birer adet fiyatına. Yani önce kalemin bir adet fiyatını bulmak için ne yaparız? seksen K'yı kalemin katsayısına yani beşe böleriz. O zaman on altı çıkar değil mi? on altı K T L. Bir kalem. Bir silgiye bakalım. seksen K bölü sekizden on K T L. Doğru mu? Ve en son bir defteri bulalım. seksen K bölü ikiden kırk K T L. Tamam. Bunları bulduk. Şimdi kalemin rengini yine değiştirelim. Rengarenk olsun. Burada ne yapıyoruz? altı silgi. Şimdi altı silgi kaç T L yapar? Bir silgi on T L ise altı silgi altmış K T L yapar. Doğru mu? altmış K artı. Bir defter ne kadardı? kırk, kırk K'ydı. Toplam kaç paramız var yani? yüz K. Bir problem yok. Şimdi soru senden ne istiyordu? Bu parayla kaç kalem alabilir diyordu. E bir kalem ne kadar? on altı T L'ymiş. O zaman biz yüz K'yı on altı K'ya bölersek, K'ları sadeleştirirsek, yüzde on altıyı sadeleştirirsek elli bölü sekiz, bunu da sadeleştirirsek yirmi beş bölü dört adet alabilir diyoruz. Yani tam bir sayı çıkmadı. Verdiğim sayılarla olabilir, sayılarla alakalı olarak ama e, mantığını anlayın siz. Tüm parası dediği için bunların hepsinin toplam parası demek ki birbirine eşit diyoruz. Ve oradan katsayıları çarpıp aslında toplam olası parasını buluyoruz ve o şekilde ilerliyoruz. Diyelim ve devam edelim. Bu soruya bakalım.
Ne diyor? Bir kullanıcı tele-, telefon görüş-, görüşmelerine ilk iki dakikası için bir buçuk T L ödüyor. Sonraki her iki dakika için ise sıfır nokta dokuz T L ücret ödüyor diyor. Buna göre virgül bir telefon görüşmesi için on dokuz buçuk T L ödeyen kullanıcı kaç dakika konuşmuştur diye soruyor. Şimdi şu buradaki bir buçuk T L sabit değil mi? Çünkü ilk iki dakikada bir, bir buçuk T L'yi koyuyorsun kenara. Ondan sonrasında her konuştuğun dakika başına belli bir ücret alıyor. E şimdi burada iki dakikada sıfır nokta dokuz T L ise bir dakikada sıfır nokta kırk beş T L olur, doğru mu? Yani kırk beş kuruş daha doğrusu. E burada şöyle bir denklem oluşturamaz mıyız? bir buçuk T L artı sıfır nokta kırk beş çarpı x. Buradaki x ne? Dakika. Biz dakikaya x dedik. Konuştuğu dakikaya. Eşittir on dokuz buçuk. At bir buçuğu buraya. Ne oldu? sıfır nokta kırk beş çarpı x eşittir on sekiz olmadı mı? E şimdi amacın senin x'i yalnız bırakmak mı? Evet. Nasıl yalnız bırakırsın? X'in katsayısına bölerek. Yani x eşittir on sekiz bölü sıfır virgül kırk beş. Bir problem var mı? Yok. Bak şimdi. Burada nasıl yaparız? Burada iki tane yolun var. Ya sıfır virgül kırk beşi sen kırk beş bölü yüz olarak yazıp birinciyi sabit tutup ikinciyi ters çevirip çarparsan sonucu bulabilirsin. Veya virgülden sonra kaç basamak var? bir, iki. Yukarıya iki tane sıfır ekle. bir, iki. Yani şu anda şey o şey oldu. bin sekiz yüz bölü kırk beşe dönüştü artık senin işlemin. E bunu da yaparsan işlemi kırk dakika olur cevabın diyoruz. Tabii ki demiyoruz. Bunu dersek eğer soru gitti. Her şeyi sonuna kadar geldin ve yanlış yaptın. Bir de burada unutma bak. iki dakika daha var burada. Yani artı iki yaparsan kırk iki dakika olur. Senin toplam ücret, toplam dakikan. Tamam mı? Bak o baştaki dakikayı unutmuyoruz. Sabit ücret, yani pardon sabit dakika unutulmuyor diyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi bu soruya bakalım. Selim her gün bir önceki günün iki katı kadar kitap okuyor. Selim beşinci gün okuduğu sayfa sayısı ikinci gün okuduğu sayfa sayısının kırk iki fazlası ise ilk gün kaç sayfa kitap okumuştur diyor.
Şimdi bak bunlarda şunu yap. Günleri yaz. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. İlk gün okuduğu kitabı biliyor musun sen? Bilmiyorsun. O zaman ona X de. Zaten sana zaten bunu soruyor. X. İkinci gün ne kadar okuyormuş? Bunun iki katı. iki x. Üçüncü gün iki x'in iki katı dört x. Sonra sekiz x. Sonra on altı x. Sonra ne diyor sana? Beşinci gün okuduğu kitap sayısı, sayfa sayısı ikinci günün kırk iki fazlası. Yani beşinci gün on altı x okumuştu. Eksi iki x eşittir kırk iki, doğru mu? O zaman on dört x eşittir kırk iki. Her iki tarafı ne yapıyoruz? on dörde bölüyoruz. kırk iki bölü on dört. Yani üç. X eşittir üç. O zaman neymiş bizim cevabımız? üç sayfaymış diyoruz. Mesela burada şunu sorabilirdi. yedinci günü sorabilirdi. Ne yapardın? altıncı gün ne burada? otuz iki x. yedinci gün ne? altmış dört x. altmış dört ile üç çarpardın. yüz doksan iki sayfa derdin. Yani buradaki mantık şu. Sana günlü bir şey veriyorsa işte ard arda bir önceki günün beş fazlası, bir önceki günün ne bileyim üç eksiği gibi şeyler veriyorsa her zaman bu şekilde yazarak ilerle. Bu daha kolay olur. Hani denkleme dökersin, dökebilirsin. Ama gerek yok. Bu şekilde bence daha hızlı yapılabilir diyoruz. Devam edelim. Şimdi bu soruya bakalım. Önce şu soruda bir yerde bir hata vardı. Onu düzeltelim. Şurası Ali olacak. Burası Mehmet olacak. Tamam. Şimdi ne diyor? Mehmet'in parası Ali'nin parasının üç katıdır. Şimdi öncelikle burada bir bilinmeyen vereceğiz, iki bilinmeyen vereceğiz. Buna karar vereceğiz. İki bilinmeyene gerek var mı? Bence yok. Çünkü niye? Mehmet'le Ali'nin paraları arasında bir bağlantı var. üç katı diye. O zaman tek bilinmeyenle ilerleyebiliriz. Yani Mehmet'e M, Ali'ye A dersek. Ali'nin parası X olursa Mehmet'in parası ne olur? üç X. Doğru mu? Doğru. Şimdi Mehmet Ali'ye elli T L versin. Ne olur elli T L verirse? üç X eksi elli. Ali elli T L aldığı için Ali'nin ne kadar parası olacak? X artı elli. Bak sonra ne diyor? Kalemin rengini değiştirelim. Ali'nin parası Mehmet'in parasının beş katı oluyormuş. Şimdi Ali'nin parası Mehmet'in parasının beş katı olması oluyorsa bunu eşitleyebilmemiz için Mehmet'in parasını beş ile çarparız.
Veya Ali'nin parasını beşe böleriz. Aynı şey. Çünkü amacımız zaten bizim bir denklem oluşturmak değil mi? Sayı problemlerindeyiz. Amacımız denklem oluşturmak. O zaman bizim bir eşitlik oluşturmamız lazım arada. Öyle değil mi? Başka türlü nasıl oluşturacağız denklemi? E, eşitlik için Ali'nin parası beş katıysa o zaman Mehmet'in parasını da beşe çarpacağız ki bu paralar birbirine eşit olsun. Ki x'i bulalım. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu dağıtıyoruz. Bak çünkü niye arada çarpma işlemi var? on beş x eksi yüz elli eşittir. Pardon, eksi iki yüz elli eşittir x artı elli. X'i buraya, yani bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa aslında. Bu iki yüz elliyi buraya atarsak on dört x eşittir üç yüz. Buradan da x eşittir üç yüz bölü on dört. Sadeleştir. yüz elli bölü yedi. Tamam. yüz elli bölü yedi T L'si varmış Ali'nin. Soru sana neyi soruyor? Mehmet'in parasını soruyor. Mehmet'in parası neydi? üç x'ti. O zaman üç çarpı yüz elli bölü yediden dört yüz elli bölü yedi para, T L parası varmış Mehmet'in. Mesela bunu bu şekilde bırakabiliriz. Ama soru bizden mesela kuruş cinsinden isteseydi bunu mecbur bölme işlemi yapacaktık. Kuruşunu bulacaktık. Ki o şekilde de hani yine bulabilirsiniz. Ee, ama hani gerek yok şu anda. Önemli olan çünkü mantığını anlamak dediğim gibi. Diyelim ve bir sonraki soruya geçelim. Buna bakalım. Ne diyor? Bir Ramazan pidesi sırasında Ahmet baştan ellinci sırada. Ayşe ise sondan otuzuncu sıradadır. Aralarında ise yedi kişi olduğuna göre bu kuyrukta en çok kaç kişi vardır? Şimdi en çok sorusu, en çoğu soruyorsa bunun iki yolu var. Birinci yol, hepsini topla. elli artı otuz artı yedi. Cevabın seksen yedi. Peki bu nereden geliyor? Ona bakalım hemen. Şimdi kalemin rengini değiştirelim. Ahmet baştan ellinci sırada değil miydi? Ahmet şuraya koy. Baştan ellinci sıradaysa önünde kırk dokuz kişi var, doğru mu? En çok kişi dediği için ve Ayşe sondan otuzuncu sıradaysa ve en çok kişi dediği için o zaman Ahmet'in sağında olacak Ayşe. Burada kaç kişi var? yirmi dokuz kişi. Aralarında kaç kişi var? yedi kişi. Doğru mu? Tamam. Şimdi soru senden ne istiyordu? En çok kişi sayısını. Bu şekilde en çok kişi sayısını buluruz. Bulduk zaten. kırk dokuz artı Ahmet bir. Aralarında yedi kişi var. Ayşe artı bir artı yirmi dokuz. Toplarsak bak elli, otuz, yedi daha seksen yedi. Gördün mü?
Olay bu. Şimdi bir de bunun en az olanını çözelim, sonra videoyu bitirelim. Buna bakalım. Bir rafta matematik kitabı sağdan on ikinci sırada. Türkçe kitabı ise soldan sekizinci sıradadır. Bu iki kitap arasında dört kitap olduğuna göre bu rafta en az kaç kitap vardır? Bak en az soruyor. Matematiği koy. Sağdan on ikinci sıradaysa önünde kaç kişi var? O, pardon kaç kitap var? on bir kitap. Doğru mu? Şimdi kalemin rengini değiştirelim ki işlem karışmasın. Bak en az diyor. Eğer en çok deseydi yine matematiği Türkçenin sağına koyardık. Ama bize en az istiyor. O zaman ne yapacağız? Sola koyacağız Türkçeyi. Yani Türkçeyi şuraya koyalım. Aralarında kaç kitap vardı? dört kitap. Türkçe soldan sekizinci ise burada kaç kitap var? yedi kitap var. Yani Türkçenin solunda. Şimdi bak kalemin rengini değiştirelim. Şuradan çiz, çizgiyi çek. Burada kaç kitap var? on bir kitap yok mu? Burada kaç kitap var? Bak yediden dörde çıkartırsam buradaki kitap sayısı bulmaz mısın? üç kitap. Yani burada da üç kitap var. O zaman en az bunları toplarsak on dört kitap vardır diyoruz. on dört kitap vardır diyoruz en az. En çok deseydi dediğim gibi bunu ne yapardık? Türkçeyi matematiğin sağına koyardık veya daha kolay on iki artı sekiz artı dörtten yirmi sekiz kitap olurdu en çok. O şekilde de bulabilirdik. Bu şekilde de bulabiliriz. Ee, videoyu bugünlük bitiriyoruz. Ee, bir sürü soru, yani bayağı bir soru çözdük. Şu ana kadar bir sürü soru tarzı gördük. Ama görmemiz gereken belli başlı soru tarzları daha biraz daha var. O yüzden bu şekilde bir, bir tane daha e, video çekeceğiz. Ondan sonra çıkmış sorulara bakacağız. Ee, eğer anlamadığınız, kafanıza takılan bir şey varsa eğer yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.